Rümeysa Gelin'in sunum masası yirmi çeşit ikramla öne çıkıyor. Gelin evi pastası, saray sarması, yaş pasta, tepsi mantısı ve un helvası masadaki lezzetlerden bazıları.
Evet hanımlar, haftanın final masasındayız. Final masamız bugün Rümeysa'nın ellerinden çıktı. Evet Rümeysa'cığım, ellerine kollarına sağlık. İnanılmaz çeşit görüyorum. Yani buradan aşağılara doğru taşıyor. Hepinizde çok çeşit vardı ama sanki bugün burada biraz daha mı fazla? Bana mı öyle geliyor?
Biraz. Ha?
Fazla ama aynı çeşit, e, aynı şeyin ikişer ikişer var Aslı Hanım hani.
Ama evet.
Mesela ama farklı dekoru var.
Pasta, iki çeşit pasta var. E, mercimekli köfte var, kısır var burada aynı. İçinde de onun da taze soğan var.
Ama farklı. Bunlar farklı emek. Hepsi farklı emek.
Kesinlikle
Ama benzer şeyler Aslı Hanım, aynı malzemeden.
Yani şimdi mercimekli köftenin e, atıyorum e, soğanı kavruluyor, salçası kavruluyor.
yapılışı, malzemesi de farklı.
Aynı so- taze soğanı aynı bunda da var.
Ama ama bak farklı emekler bunlar. Yani kısır ve mercimekli köfte ikisinin de muhteviyatı bulgurdan olabilir ama emekleri farklı değil mi? Yani bana mı öyle geliyor?
Evet aslanım, ben de katılıyorum size.
Ben mi yanlış biliyorum?
Aynen öyle.
O zaman Gonca Gül'de de iki tatlı aynı malzemeden yapılmış. Onu da eleştirseydik.
Onu da eleştirdim zaten, söyledim.
Ama o eleştiri yanlış
Fazla bu kadar yüklenmedim.
Yok.
bulundu. Aynı değillerdi. Aynı şekilde bu da aynı değil bence.
İşte ön yargı.
Yani zaten bu lezzetlere eleştiri yapmıyoruz. Sadece çok emek mi verdi, vermedi mi onu konuşuyoruz.
Evet.
Bence bu masa çok emek
Tabii ki de emek vermiş.
Hepimiz verdik, evet.
isteyen bir masa. Ee, sen neler yaptın?
Ben dolmayı sardım annemle birlikte dün akşam.
Zeytinyağlı sarma.
Zeytinyağlı sarmayı.
Evet.
Şuradaki saray sarmasını yaptım.
Ellerine sağlık. Bir de elmalı kurabiye ile bir de böyle çikolata parçalı kurabiye vardı.
Evet. Evet, aynen öyle.
Evet, katmeri kim yaptı?
Anneannem yaptı.
Ay anneanneciğin ellerine sağlık. E peki bu pastalar?
Bu dün akşam jest olarak geldi. Haberim yoktu Hatice ablamdan.
Kimden jest olarak geldi?
Şunu da teyzemden özellikle ben rica ettim bugüne finali final gibi
Teşekkür ederim. Ay canım
Güzel
yaşayalım diye.
benim, ne güzel, çok güzel düşünmüşsün.
gözüküyorlar.
Gelin evi pastası hazırlamış.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kesinlikle.
Harika. Hemen buradan başlarız zaten. Ee, evet hanımlar, senden başlayalım ve yoruma geçelim.
Aslanım şöyle, ben e, genel olarak çok beğendim. Dolu dolu bir sofra. Evet, tabakları falan çok şık. Ama dediğim gibi tabaklarla yine bardakları uyduramadım.
Dünkü bardaklarla sanırım
Bağdaştı. Hani gündelik duruyor yine bardaklar.
değil.
Gündelik takımımı da getirebilirim sana. Benim yemek takımım da spor.
Yok hayır, ben tabaklarla olan uyumunu beğenmedim. Hani tabaklarda ufak bir goldluk görüyorum ama bardaklar çok sade.
Evet, illa burada gold olunca bardağın kenarı gold zaruri mi
Yok hayır.
Ama her
yani?
Yok hayır, zaruri değil.
masada yani her masada gold, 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 gold.
Cam kapla sunulmasını kesinlikle onaylamıyorum. Bence hoş bir görüntü olmuyor.
Fırın kabı oluyor.
Çeşit çok olunca, çeşit çok olunca buna düşüyorlar ne yazık ki
Ama
Ve yirmi çeşit var şu masada.
gelinlerimiz.
Dediğim gibi yirmi tane servis aracı alamadım çünkü daha iki aylık evliyim. Elimde bunlar vardı, bunlarla sundum.
Servis.
Gözünüzü tırmaladıysa kusura bakmayın.
Evet, ben de öyle sunmuştum yetmediği için.
İşte çok lezzet bu anlamda risk taşıyor.
Biraz risk.
Risk taşıyor. Evet, bu riski göze aldın demek ki sen. Evet.
Aslanım çatal bıçak takımı gri, gold beyaz, Rose gold
Evet.
Evet,
Yani rose gold değil
gibi.
servis gerek.
de bayağı kırmızı gold diyelim. Kırmızı altın, kırmızı altın gibi.
Evet, farklı.
yirmi iki ayar altın gibi duruyor.
Şöyle, şöyle açıklayayım sana kendimi. yirmi çeşit var dediğim gibi. Ayrıca setler, bu servis setleri çeyiz yaparken illaki denk gelmişsindir.
Yani dört çeşit kullanmışsın sen de farklı farklı.
En azından Gold'dan gittim.
Gold, gold, beyaz gold.
Hani farklı bir obje kullanmadım. Onun takımı var. Hani şu an o eksik olduğu için
Çatal,
Ben şu an
onu sunmak istemedim.
kaşık, bıçak setini de e, bildiğimiz düz.
gördüğümü, evet, düz kullanmış.
Çeyizimdekini sundum. Evet.
Hı hı. Pastaya bile gold yani varak yapmışlar. Gold varak.
Buna bir gerek var mıydı?
Şeker neden küp şeker?
Evet.
Ayrı bir şey var mı?
İstersen toz şeker de getirebilirim.
Yok hayır, merak ettim.
Toz şeker mi seviyorsun sen?
Ben toz şeker
Aslanım.
Aslı Hanım.
seviyorum. Ben küp şekerden
Misafirler genelde misafir olunca kesme şeker tercih ediyorlar daha çok.
kesme şeker daha farklı oluyor. Bu tamamıyla hazır küp şeker aslanım.
O ne demek?
Bizde Erzurumlarda çok vardır kesme şeker.
Ama Erzurum'da
Bizde de bizde de
Kıtlama derler.
kıtlama.
kıtlama diyorlar.
Evet, kıtlama derler.
Sizin olayınız başka. O yöresel bir şeker çeşidi.
Evet. Aynen öyle ama bunun tadı çok farklı.
Ama normalde yani evlerin yüzde doksanı dokuzunda bu
Ben de yok.
Tekrar
şeker var.
Öyle mi?
Evet.
Ben genellikle toz şeker
Herkes senin kadar şanslı değil. Doğal Erzurum'dan gelen kıtlama yapacakları şekerleri olsun. Bizim yok. Var mı sizin?
Ya ben çok küp şeker ben de kullanmıyorum sanırım.
Biz de şekeri unuttuk
Olsun.
Ben e,
zaten de.
Evet evet az.
davet masasına aslında küp şekeri yakıştırıyorum.
Elbette.
Evet.
Elbette.
Aslanım benim e, suplamda şöyle bir etiket var ama çok bence çirkin bir görüntü.
Ama keşke alabileceğiniz bir...
Çıkmıyor mu acaba dedik ama çıkıyor denedik.
Evet.
Buradan çıkabiliyor ikisi de.
Evet hayatım, iki aylık
Ha, evet.
Gerek var mıydı?
evliyim. Bu kadar özel misafir ilk kez sizi ağırlıyorum. Size özel açtığım için de onu
Bunlara gerek var mıydı?
Bunlar hiç
Daha
ihmal etmişim.
yıkanmadı mı? Yıkarken görülür ama.
ilk özel misafiri biziz. Çıkartamamış gelin
Bunda
Ama şey,
hanımcığım.
zaten şu an bir şey kullanmıyorsun. Silip de koydum. Yemek takımında leke bulursan onu gösterebilirsin.
Aslanım benim yemek takımımda ikisinde de lekeler var.
Vallahi var.
Evet.
Ha ben sizinkinde de gördüm kaldırdığınızda kasenin kenarında siyahlık
evet, yan tarafta.
Şundan
Yan tarafta.
elinizde.
bahsediyor sanırım.
Evet.
Bu, bu çizik.
O deforme olmuş.
Ha, olabilir.
Evet. Ama içinde leke yok. Buna bir cevabım var mı Rümeysa'cığım?
Gözden kaçırmış olabilirim.
Evet. Bayağı detaylar olduğu için.
Hepsi bir takım.
Evet, detay çok.
Peki yemek takımının fiyatını öğrenelim mi?
Aslanım ben bunu çeyiz seti olarak aldım.
Hı hı.
Tencere takım diğer eşyalarımla birlikte yirmi beş bin T L'ye aldım.
yirmi beş bin T L. Peki suplalar dahil mi?
Yok değil.
Suplaları öğrenelim.
Bunun tanesi üç yüz T L.
Gösterelim istersen.
Oh, çok.
tanesi.
Evet.
Ama bunlar böyle biliyorum.
İnanılmaz.
Evet, şöyle.
Onda da bir leke mi var yine?
Evet.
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 Bu da lekeli.
Keşke koymasaydım. Ben supla istemezdim.
Aslanım masası ilk bakıldığında şık duruyor ama ben bu kürdanları bu masaya yakıştıramadım. Mesela sunumu şık
Aslanım mercimek mercimek köftesinin kıvırcığına yakıştırmış, şey,
olabilir.
Ha,
uydurmuş sanırım.
Evet.
olabilir gerçekten. Sempatik durabilirdi. O nedir o?
Ben bu şekilde
Kürdan.
Onlar ne?
Onu ben çikolata topları yapıyoruz ya, onun farklı versiyonunu beyaz muhallebiyle yaptım.
Evet. Hindistan cevizlisini yaptın.
Evet.
Öyle mi? Sen mi yaptın?
Evet.
Ay maşallah. Nasıl tadı?
Güzel kokuyor.
Bak, bak.
Bakabilirsin tadına.
Tadına bakayım.
Ha.
Afiyet olsun.
Nasıl tadı?
Evet, muhallebi tadı. Sakızlı muhallebi hatta.
Hı hı, güzel mi?
Çok yoğun sakız tadı geliyor.
Sevdin mi?
Ama güzel, biraz tatlı, fazla tatlısı.
Lokum ya, lokum çikolata gibi yaptığı için şekerini fazla tutmuş olabilir.
Evet.
Aslanım, ben bu suplalarda bir şey daha değinmek istiyorum.
Evet, söyle hayatım.
Ben bu suplaları akşam yemeğinde genellikle tercih ediyorum ve daha hoş duruyor.
Hı.
Bu gibi şeylerde çok ağır kaçtığını düşünüyorum.
Hı.
Her gün yarışma programına katılmıyoruz ya hayatım.
Yani sofran çok dolu ya.
Evet.
Hani ben
Çok dolu ve göz yoruyor.
Şey, sofran çok dolu olduğu için bu biraz olmamalıydı.
Çok fazla gold var zaten.
Evet hanımlar, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vardı.
Aslanım, ben şu şekilde sunumlarda yanlarında bir şey gördüğümde çok e, tik oluyorum diyebilirim.
Bununla mı?
hangisinden bahsediyorsun?
Evet.
Şu Cem.
Yani o hoş bir görüntü olmuyor bence.
Şurada
Temizlenebilirdi aslında. Bir peçete yardımıyla bile çok temiz bir görüntü olabilirdi.
Evet.
Ben onu hiç hoş bulmuyorum.
kaldırayım aslanım şöyle.
Ben görüyorum.
Ha.
Ben de hiç hoşlanmam o görüntüden. O olabiliyor öyle bazen ki bu başka kapta yapıp buna aktarılmış.
Kesinlikle.
Ona rağmen bir şu kenarında bir sıçrama olmuş. Ee, anlıyorum. Şu şey Hatay'da çok yapılır.
Bu mu?
Patates salatası bu kızarıyor. Üzerine böyle soğanlı, hatta sumaklı yaparlar.
Bol cam kaptım.
Evet. Güzel. Annem mi yaptı onu da?
Evet.
Onun yanında bir şey daha var. Ben onu anlayamadım.
Salata var yine galiba.
Ufak bir
Tavuk.
Salata mı?
Tavuklu
Ne o?
salata var.
salata var orada.
Tavuklu bir salata var.
Beyaz göbek lahanayla, marulla.
Evet. Ellerinize sağlık.
O da helvası.
Cuma günü olduğu için helva mı kavurdun? Aman!
Aslanım, aslanım.
Ay!
Aa,
Çok dolu aslanım. Zaten burada meyilliydi. Allah'tan dökülmedi.
Ver ver. Ver onu. Alalım
Sana bir şey
gerçi o da
kaldıralım.
oldu mu?
doğru.
Yok yok canım, bana bir şey olmadı. Birazcık yerine Hindistan cevizi döküldü.
Hay Allah ya.
Temizleyebilirim.
Çok kalabalık
Onu.
Ben severim böyle şeyleri.
koyacak. İsterseniz buraya koyayım aslanım.
Ah.
İsteyene ben verebilirim bunu.
Bir tane yere düşmüş aslanım.
Teşekkür ederim.
Hadi ya. Ay yazık.
Evet, üzüldüm.
Al yiyin bari. Yazık. Çok sevimli bulduk aslında biz bunları.
Evet.
Evet, tadına da baktım hatta.
Gözümüz kalmış olabilir. Al bakalım.
Ben yerken kızların gözü kaldı galiba
Galiba
Sen de al.
aslanım.
evet.
Teşekkür ederim.
Dur ucundan tadayım. Çok güzel.
Evet, ben de beğendim aslanım.
Afiyet olsun aslanım.
Ver bunun tarifini bize.
Ev sahibi hiç dayanamadan.
Gelin evi sayfasında yayınlayalım.
Hemen videosunu çekip de de yayınlayabiliriz.
Harikasın. Videosunu çekersen çok seviniriz. Dediğim gibi bugün cuma diye herhalde un helvası kavurdunuz.
Sen vermiştin galiba bize, değil mi
<laughs>
Yutkun yutkun rahat ol.
kapıda?
Evet, ben vermiştim.
Gonca Gül kapıda vermişti.
Hmm.
Evet.
Bizim yöremize ait bir şeydi. Bu senin yörene mi ait yoksa kendi helvanı mı kavurdun?
Onu dün akşam anneannem getirdi.
Kendi helvanı mı kavurdun dedin sen?
Anneannesi torunun helvasını kavurmuş. <laughs>
Tövbe yarabbim tövbe.
Sen kendi gününde kendi helvanı kavurdun zaten.
Ben kendi günümde bizim örf ve adetlerimize böyle oluyor diye kavurdum ama sen kendi helvanı kavurdun eminim.
Bize sadece cenazelerde helva kavrulmuyor.
Aşkım sen de direkt tıkıştırmaya çalıştın ağzımıza yani. Öyle bir sunumla.
Ben öyle değil. Ben ellerimle beslemek istedim sizi.
Maşallah.
Tıkıştırmazsın da yani. İlk önce bir sorarsın, ondan sonra.
Evet hanımlar, ee, sen Nerimancığım bir şey eklemek istiyor musun?
Yok aslanım, benim yorumum bitti.
Sen galiba böyle konuşmayarak ya da az konuşarak protestoya devam mı ediyorsun yani? Bu bana göre bir protesto neredeyse diyorsun.
Evet aslanım. Ben puanımı konuşturmak istiyorum sadece.
Vay vay vay. Hadi bakalım.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ama yani bence bir an, bir an önce toparlan. Keyfimiz yerine gelsin biraz. Ee, evet, bence lezzetlerin tadına bakalım. Ama onun öncesinde bu masa elli bin T L'yi hak eder mi?
Tartışılır.
yirmi bini var yine.
Yine <laughs> böyle böyle dolduracak sanırım.
Yok mu artıran?
Evet.
Yok aslanım, hak etmez. Çok karışık çünkü.
Diyorsun. Peki. Peki. Sen ne diyorsun Rümeysa?
Arkadaşlar yirmi tane çeşidi gördükleri için gözleri korktu bence.
Hayatım neden korksun?
Çeşit fazlalığıyla
Ben de on sekiz çeşit yaptım.
Neden kork?
çeşit fazlalığıyla yarışmıyoruz yalnız. Hani sunumla yarışıyoruz ya.
İlk önce hani insan gözü doyarsa karnı da o şekilde daha...
Ama gözüm doymadı, çok karışık.
Yok, ben öyle tercih etmiyorum.
Öyle mi? Hmm.
Ben- Benim gözüm doyması gerekmiyor. Bence sunum önemli. Biz burada sunumu konuşuyoruz.
Ben de burada tek sana hizmet etmiyorum ya hayatım.
Ama bizim de üç part bilmiyorum, bilemedim.
Ben de gelin evi pastasını keseyim bari izninizle.
Yine bıçak yok. Neyle kesiyoruz aslanım?
Bu, bu gayet yeterli oluyor.
Foto var.
Ben çok seviyorum bunda pasta kesmeyi.
Alıştınız değil mi aslanım artık?
<laughs> Evet. Güzel. Aa, ben bulamayınca şey kaşık bardakla alıyorum pastayı hanımlar.
Evet, artık yeni moda.
Evet.
Çat diye.
Kadehimiz olsaydı yapardım şimdi.
Aynen öyle. Şöyle ilk dilimi vallahi aldım, kendi tabağıma koydum.
Evet, bir kadeh olsaydı alabilirdik.
<laughs> Afiyet olsun hanımlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yemek masasını dolu buldum, güzel buldum. Ama aynı şeylerden e, mercimek köftesi, kısır, işte böreğin üç beş çeşidi. Aynı şeylerin çoklaştırmış, iki tane kocaman pasta koyarak masayı dolduracağını sanmış ama bizim gözümüzden kaçmayacağını tabii ki de bilmesi gerekirdi. Masa doluydu ama benimkini geçemezdi.